Askon Bursa Şube Başkanı İsmail Özdemir de görevinden istifa ederek Saadet Partisi'nden Bursa Milletvekili olmak için aday adaylık başvurusunda bulundu. 5 yıldır Askon Bursa Şube Başkanlığı'nı yürüten İsmail Özdemir, Saadet Partisi'nden Bursa Milletvekilliği için aday adaylığı başvurusunda bulundu.
Değerli hemşerilerimi saygıyla selamlıyorum. Askon Bursa Şube Başkanlığı görevini 2002 yılında kurucu başkanlığını yapmış olduğum Askon Bursa Şube Başkanlığı'nı 5 yıldır devam ettirdim. 2002-2007 yılları arasında ve iş aleminin, sanayicimizin, esnafımızın içerisinde bulunduğu durumu çok yakından müşahede ediyoruz. Fiilen de 20 yıldır ticaretin içerisinde bulunmamız sebebiyle ve bu seçimlerde Milli Görüş'ün temsilcisi Saadet Partisi'nden aday adayı olmaya karar verdim. Bu kararımda en önemli etkenlerden bir tanesi tabii ki seçime birçok parti giriyor. Ancak bunları tasnif ettiğimizde seçime iki partinin girdiğini görüyoruz. Bir tarafta Milli Görüş'ün temsilcisi Saadet Partisi, diğer tarafta diğerleri. Çünkü onların hepsi ekonominin yürütülmesi noktasında, Türkiye ekonomisinin yürütülmesi noktasında IMF politikalarıyla ülkenin ekonomisine çözüm getirmeyi vaat eden partiler olduğunu görüyoruz. Vaat değil, fiilen bunu yapan partiler olarak görüyoruz. Bu AKP hükümetinden önce iktidarda olan MHP, DSP, ANAP hükümetini hep birlikte gördük, izledik. İktidara gelir gelmez ekonomide yaptıklarını gördük. IMF'yi, ülkenin ekonomisini IMF'ye teslim ederek esnafımızı, sanayicimizi, iş adamlarımızı, tarımımızı çökertecek IMF politikalarına imza attılar, uyguladılar, tatbik ettiler. Ve biz onlardan kurtulmak için halkımızın büyük bir çoğunluğu, ezici bir çoğunluğu o hükümetin uygulamalarına tepki olsun diye AKP'yi tek başına iktidara getirdi. Getirmesindeki en büyük etken onların geçmişte IMF politikalarına karşı çıkmaları ve dik durmalarıydı. Ancak geçtiğimiz 4,5 yıllık AKP iktidarı döneminde de gördük ki eski hükümetin devam eden IMF programlarını bunlar da devam ettirdiler. Üstüne üstlük program geçen yıl bittikten sonra, evvelki yıl bittikten sonra tekrar yeni bir program yaptılar IMF ile birlikte. Şimdi bu program devam ediyor. Bu yüzden işçimize zam veremiyorlar, memurumuza zam veremiyorlar, çiftçimizi destekleyemiyorlar ve karşımızdaki Batı karşısında dik duramıyorlar.
Bu yüzden ülkemizin tarımı çöktü, sanayisi çökmek üzere, esnafımız birer birer kepenk kapatıyor. Bu şartlar altında daha fazla kenarda duramazdık. Bu nedenle Milli Görüş'ün temsilcisi Saadet Partisi'nde siyasete girip bütün bu sorunlara çözüm bulmak, özellikle esnafımızın içerisinde bulunduğu sıkıntılı duruma çözüm bulmak için siyasete girmeye karar verdik ve tabii ki bu da IMF politikalarla değil de milli görüşçü politikalarla ülkemiz ekonomisini geçmişte düze çıkarmış, ülkemiz ekonomisini başarıyla yönetmiş olan Milli Görüş ve bugün onun temsilcisi Saadet Partisi'nden siyasete girmek tabii ki en doğal olan buydu. Bizler de bu yolu tercih ettik. Özellikle ifade ediyorum ki Milli Görüş'ün temsilcisi Saadet Partisi bu seçimlerde en büyük parti olarak çıkacaktır ve halkımız geçmişte bir kez kandırıldı, milli görüşçüyüz diyenler tarafından kandırıldı. Halkımız 1997 yılında Refah Yol hükümeti döneminde Erbakan, Başbakan Erbakan hocamızın yapmış olduğu uygulamaları gördü. Esnaf para kazandı, sanayici para kazandı, asgari ücretli memur büyük oranlarda zam aldı. Bütün bunlar gösterdi ki IMF'siz de Türkiye yaşayabilir. Ve bir yıl boyunca IMF ile tek bir anlaşma yapmadan ekonomimizi yürüttü. 28 Şubat gibi bir dönem o geçmiş olmasına rağmen hatırlarsınız dövizde hiçbir yükselme olmadı. Dışarıdan da bir destek olmamasına rağmen nasıl dövizi böyle sabit tuttuysa işte bu milli görüşün ekonomideki başarısının en önemli tescilidir. Yine sadece o bir yıllık dönem değil, geçmişte de milli görüşün lideri Sayın Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamız 3 yıl boyunca Milliyetçi Cephe hükümetleri döneminde Ekonomik Kurul Başkanlığı yaptı. Bu Ekonomik Kurul Başkanlığı yaptığı dönemde de döviz yükselmedi ve ekonomimiz rahata kavuşmuştu. O günleri hatırlayanlar, 96-97'yi hatırlayanlar bunu gayet iyi bilirler. Bu yüzden ben halkımıza, milletimize, hemşerilerimize üzerine basarak ifade ediyorum ki mutlaka ve mutlaka bu seçimlerde çok dikkatli olunuz. Siz seçimi bitirdiğinizde, seçim bittiğinde tekrar iktidara IMF gelmesin. Gelirse çok acı faturalar karşımıza çıkacaktır. Çok acı faturalarla karşılaşacağız. Bu IMF politikaların sonucunda %7 olan işsizlik bugün %12'lere tırmandıysa bu %20'lere tırmanacaktır. Kayıtlı işsiz sayısı bu kadar.
Bu yüzden özellikle bu seçimler çok önemli seçimlerdir. Ben bu seçimlerde aday adaylığımı Saadet Partisi'nden koymakla büyük mutluluk duyuyorum ve bu mutluluğumu sizlerle paylaşmaktan da büyük mutluluk duyuyorum, onur duyuyorum, saygılarımı sunuyorum.